Merhabalar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bu videoda W W E Money in the Bank iki bin yirmi iki maçlarını inceleyeceğiz. Tahminlerde bulunacağım. Hadi bakalım başlayalım. Birinci maçımız The Usos versus Street Profits for the Undisputed W W E Tag Team Championship. Yani tartışmasız W W E takım şampiyonluk maçı. The Usos versus Street Profits. Bu maçı birçok kez gördük biliyorum. Ee, Jey Uso Montez Ford'la kapıştı. Montez Ford e, Jimmy Uso'yla kapıştı. Jimmy Uso Angelo Dawkins'la kapıştı. Sürekli sürekli böyle Raw'dan Raw'a, SmackDown'dan SmackDown'a böyle işlediler. Ve şimdi e, uzun süredir gördüğümüz maçı galiba, yani eğer bir sıkıntı çıkmazsa tekrardan izleyeceğiz. Ben bu maçın e, kesinlikle mantık olarak bu maçı The Usos kazanacaktır. Yani ben size şunu söyleyeyim. Benim tahminim yüzde doksan The Usos kazanacaktır yani. Daha zaten yeni kazandılar gibi bir şey e, Raw Tag Team Championship kemerini, yani kemerleri daha yeni birleştirdiler. O yüzden hemen bu kemerlerin onlardan gideceğini düşünmüyorum. Bir süre daha ilerler. Zaten bence bu maçın olma sebebini ben size söyleyeyim. W W E iki K yirmi iki, W W E iki K yirmi ikide e, ben Money in the Bank P P V'sinin simülasyon maçlarını yapmıştım. Orada zaten demiştim. E, tekrardan burada açıklayayım ama e, biliyorsunuz Roman Reigns bu P P V'de yok. Eğer son SmackDown şovunda tabii ki aniden bir karar getirilmezse tabii ki de. Yani Roman Reigns'in şu anda bir rakibi yok biliyorsunuz. O yüzden onun yerine en azından kuzenleri gelsin demiş olabilirler. O yüzden bu maçın olma sebebi bu yüzdendir. Biliyorsunuzdur zaten ee, geçen haftaki Raw'da Montez Ford'la Jey Uso kapışmıştı. Orada Montez Ford kazanmıştı. Yani bunun bence Street Profits'i yükseltmek için, yani Money in the Bank'te çok göze batmamak için, yani insanların az önce benim dediğim gibi düşünmemesi için olabilirim. Yani Jey zaten The Usos hemen zaten The Usos zaten kazanır. O yüzden hiç şaşırmaya falan gerek yok diye bilerek Montez Ford'u kazandırmışlardı Jey Uso karşısında diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak göreceğiz. Ring içindeki e, güreşçiler gayet yetenekli insanlar. Ama bakalım içeriğini göreceğiz Money in the Bank'te. Evet. İkinci maçımıza geçelim. Austin Theory e, şimdi yeni ismiyle Theory olarak tabii ki çıkıyor. Theory diyelim. Theory versus Bobby Lashley for the United States Championship. Amerika Birleşik Devletleri Şampiyonluk maçı için Money in the Bank'te kapışacaklar. Bunu tahmin etmesi zor. Biliyorsunuz önceki Raw'da John Cena geri dönmüştü. Gayet güzel bir geri dönüş olmuştu. Tam geri dönüş sayılmaz yani. Geri döndü mü onu tam bilmiyoruz da. yirminci yılını kutlamak için geri döndü biliyorsunuz. Her neyse, konuyu saptırmayalım. Orada işte John Cena Theory ile bir bakıştı falan filan. Theory havalar falan attı dedi.
Ben tarihteki en genç United States şam- şampiyonuyum. Sen nesin? Sen benim yaşımda neler kazandın falan filan diye kendini biraz yükseltti. Theory'yi Bobby Lashley karşısında kaybettirip United States Championship kemerini kaybettirip ondan sonra John Cena ile Theory arasında bir feud hazırlayabilirler SummerSlam'e doğru. Bu neden olmasın? Bu olası bir durum. Ama eğer böyle bir feud hazırlamıyorlarsa ben bu maçı kesinlikle, bence bu maçı hile ile Theory kazanabilir. Ya da temiz bir şekilde de kazandırtırabilirler, bilmiyorum ama zannetmiyorum hile ile kazanır şu anda. Yani bu maçtan ümidim var. Gayet güzel maç. İçine Theory'nin güreş yeteneği olsun, her şey olsun. Bobby Lashley'nin de her şey olsun. Gayet iyi. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bakalım. Siz de kimin kazanacağını düşünüyorsanız altta yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi bakalım üçüncü maça geçelim. Üçüncü maçımız. Tahmin edilmesi zor olmayan bir maç. Bianca Belair versus. Carmella for the Raw Women's Championship. Bu pay-per-view'a e, kadınların şamp bütün şampiyonluk kemerlerini neredeyse koymuşlar. Bir tag team'i koymamışlar. Raw ve SmackDown'u koymuşlar. Yani biliyorsunuz e, Bianca Belair versus. E, Rhea Ripley olacaktı aslında Money in the Bank ama e, Rhea Ripley bir çeşit sakatlıktan dolayı o maç iptal edildi. Onun yerine e, hangi Raw programında bilmiyorum da bir tane Raw programındaydı işte, galiba önceki hafta değil ondan önceki haftaki Raw programında Fatal Five Way maç yapılmıştı. Orada kazanan kişi Bianca Belair karşısında kemer şansı elde edecekti. Ve orada da Carmella e, Liv Morgan'a super kick çekerek, yani dikkati dağılmış Liv Morgan'a super kick çekerek maçı kazandı ve Bianca Belair'in karşısında maç şansı elde etti. Bunu e, Bianca Belair'in yüzde doksan beş kazanacağını düşünüyorum. yüzde beş ihtimalle belki Carmella kazanır. W W E belki şaşırtır, bilmiyorum. Ya da cash-in yer. Ama cash-in büyük ihtimal bu maçtan sonra olur. O yüzden öyle bir ihtimal vermiyorum. Belki de Women's Money in the Bank Ladder maçını başa koyarlar. Geçen sene öyle yapmışlar sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bu arada e, maç o kadar kötü değil. Bianca Belair yeni yükselmekte olan bir güreşçi. Carmella da başarılı bir güreşçi bence. Ama yani belli yani. Carmella hiç yükselmiyor bu aralar. Böyle jobber olarak takılıyor biliyorsunuz. Yani bir anda onu yükseltip Bianca Belair'in karşısına, main eventer olan Bianca Belair'in karşısına Carmella'yı bu şekilde jobber bir şekilde çıkartıp koymak yani tahmin edilmesi zor bir şey değil bence. Ama olsun. Umarım güzel bir maç olur. W W E umarım ne yaptığını biliyordur. Dördüncü maça geçelim şimdi. Bir tane daha tahmin edilmesi zor olmayan maç. Ronda Rousey versus Natalya. Belki bak önceki maçta Bianca Belair yüzde doksan beş kazanır dedim. Bu maçta yüzde seksen Ronda Rousey kazanır. Çünkü Natalya'nın da bir geçmiş var bayağı bir. Şu sıralar jobber olarak takılsa da Natalya kadın The Division'ında çok iyi e, kadın güreşçilerinden birisi. Gayet yetenekli birisi. Ronda Rousey de aynı şekilde. O yüzden yani Ronda Rousey'nin bunu kazanma ihtimalini yüzde seksen veriyorum. Ortada, bu arada hızlı konuştum. Şeyi söylemeyi unuttum. Ortada SmackDown Women's Championship kemeri var tabii ki de. Yani W W E'nin en büyük rating kaynak En büyük rating kaynaklarından birisi şu anda kadınlarda Ronda Rousey. O yüzden bence Natalya'ya karşı kaybettirmezler diye düşünüyorum. Bir de daha yeni aldı üstüne bir de kemeri. Yani yeni almasına bakılmaz da yani hissedersin yani onu tahmin edebilirsin yani. Ne olacağını az çok kestirebilirsin yani. Evet. Women's Money in the Bank Ladder Match. Aralarında en ümidim olan maçlardan birisi Theory ve Bobby Lashley'nin maçından sonra tabii ki. Yo. Birincisi ee, Men's Money in the Bank Ladder Match. Ona daha geleceğim sonra. İkincisi Women's Money in the Bank Ladder Match. Üçüncüsü de Theory ve Bobby Lashley. Diğer maçlarla çok ilgilenmiyorum ama güzel olacağını düşünüyorum. Neyse, konuyu saptırmayalım tekrardan. Women's Money in the Bank Ladder Match. Bakalım katılımcılar kimler? Ben şu an göremiyorum. Buradan bakmam lazım. Niye görünmüyorsun? Teşekkür ederim. Tamam. Ee, Becky Lynch, Alexa Bliss, Liv Morgan, Raquel Gonzalez, Rodriguez'ti galiba. Evet, Rod Rodriguez mi Gonzalez mi? Rodriguez, evet. Lacey Evans yeni haliyle, As Asuka, Shotzi. Şu anda yedi tane katılımcı var. Son bir tane daha eklenecek diye biliyorum. O da bu geceki SmackDown'da olacak. Ben şu anda olan katılımcılardan tahmin etmeye çalışacağım. Ve e, bilgilendirme yapacağım. Yani bence e, son gelecek kişinin kazanma ihtimalini düşünmüyorum. sekizinci gelecek olan, eğer gelecekse eğer sekizinci gelecek olan kadın güreşçinin bu maçta kazanacağını düşünmüyorum. Bu yediliden birisi kazanır. Ama belki kim bilir. Belki de sekizinci gelecek kadın kazanır. Bilmiyoruz. Göreceğiz. Aralarında en az kazanacağını düşündüğüm kişi e, e, affedersiniz Shotzi. Yani jobber olarak takılıyordu. Bir anda Money in the Bank Ladder maçına eklendi. Bilmiyorum yani. Ama belki W W E tekrardan sürpriz yapıp jobber'ı yükseltip böyle. Ama onun Shotzi olacağını düşünmüyorum ben. Yani. Yok, ihtimal vermiyorum buna ben. yüzde beş bile demek istemiyorum ama hadi hiçbir şey imkansız değildir. O yüzden yüzde beş diyeyim. yüzde beş ihtimalle Shotzi'nin kazanacağını düşünüyorum. Asuka'ya bence, e, Asuka'ya geldik bu arada. Asuka'ya bence vermezler. Çünkü Asuka iki bin yirmide zaten kazandı. Yani tabii bununla bir alakası yok da yani iki bin yirmide kazandı. iki yıl sonra bence tekrardan vermezler diye düşünüyorum. Lacey Evans'a geldik. Lacey Evans yeni haliyle geldi biliyorsunuz. Ve gayet iyi. Önceki halinden bilmiyorum, ben ikisini de seviyorum. İkisi de eşit benim için. Ama bu hali daha dominant olarak görünüyor, görülüyor şu anda. Yani Lacey Evans'ın bu Money in the Bank Ladder maçını kazanma ihtimali çok yüksek. Bakın buna yüzde yetmiş diyorum. yüzde yetmiş onun kazanacağını düşünüyorum. Gelelim Raquel Rodriguez'e. Biliyorsunuz SmackDown kadrosuna daha yeni gelmiş olan bir güreşçi. Yavaş yavaş yükseltiliyor. Bir şeyler yapılıyor onun üzerinde. Yani daha yeni bir güreşçi olduğu için SmackDown kadrosunda ona bu çantayı vereceklerini düşünmüyorum. Ama belki de yeni bir main eventer arıyorlar ise, tarihi değiştirmek istiyorlar ise Belki de ona direkt olarak çantayı verebilirler. Ama yani ona verme ihtimalleri, ona verme ihtimalini ben yüzde kırk diyorum. Alexa Bliss'a geldik. Elimination Chamber'a geldi. K O D yedi, Bianca Belair'den kaybetti falan filan. Sonra ortalıktan kayboldu. Sonra bir tane Raw Show'unda geri geldi. Jobber'larla maç yapmaya devam etti. Onları yendi falan filan. Ve en sonunda Money in the Bank Women's Ladder maçına yetişti ve kendini oraya soktu. Yani ben Alexa Bliss'in kazanacağını düşünmüyorum. Şimdi sıra geldik Becky Lynch'e. Bu iki kişiden biri bence kazanacak. Becky Lynch. Becky Lynch e, en favorilerden birisi. Şu anda Money in the Bank Women's Ladder maçta. Ama bence e, Becky Lynch bu Money in the Bank'i kazanmayacak diye düşünüyorum. Liv Morgan'a geldik şimdi sırada. Liv Morgan biliyorsunuz Bianca Becky Lynch şampiyon olduğu zamanlar bayağı kemer şansı elde etti, kaybetti, sonra tekrardan elde etti, gene kaybetti. Bir şeyler yapmaya çalıştı, Jobber'lığa geri döndü bir süreliğine. Sonra tekrardan şimdi yükseltiliyor ve şimdi Money in the Bank maçına dahil oldu. Kazanacağını düşündüğüm ve kazanması gereken kişilerden birisi olan Liv Morgan. Liv Morgan'ın bu Money in the Bank Ladder maçını yüzde seksen kazanacağını düşünüyorum. Evet. Yani siz de görüşlerinizi bildirin. Bakalım kim kazanacak. İkinci en kazanacağını düşündüğüm kişi de Lacey Evans. Üçüncü de Becky Lynch. Hadi bakalım. Şimdi son maçımıza geldik. Men's Money in the Bank Ladder Match. Aralarında en ümitli olduğum maç bu. Biliyorsunuz bunun da simülasyonunu yaptım ama ee, kimsiz yaptım. Seth Rollins'siz yaptım. üç, dört, beş, altı. İki kişi daha eklenecek biliyorsunuz. Eee... Onlar da bu şovda ya da bir tane eklenecek. Çünkü burada bir tane boş yer görünüyor. İki tane görünmüyor ama afişte sorun olmuş olabilir. Ya da bir tane, bilmiyorum. Riddle'dan başlayalım. Riddle. Yeni e, kemer, kemer kaybeden birisi. E, şu anda Roman Reigns'in de karşısına çıktı. Sonra oradan oradan da kaybetti. Undisputed Universal Championship kemerini kaybetti. Ya kaybetti değil, şans kazandı. O maçı kaybetti. Roman Reigns sonra Brock Lesnar falan döndü işte, oraları geçmeyeyim. Yani Riddle'ın kazanma ihtimali bence yok ya. Ben Riddle'ın kazanacağını düşünmüyorum o Money in the Bank. Oranları da artık geçiyorum çünkü zor oluyor, öyle karışıyor. Ee, Riddle'ın kazanacağını düşünmüyorum. Sıradaki isme gelelim. Sami Zayn. Sami Zayn Sami Zayn'in de kazanacağını düşünmüyorum. Niye bilmiyorum. İçimden bir ses söylüyor. Sami Zayn kazanmayacak. Sami Zayn dostum, üzgünüm ama kazanamayacaksın gibi geliyor. Belki de beni şaşırtır, bilemiyorum. Sheamus. Sheamus'ın da kazanacağını düşünmüyorum. O zaten kendini kanıtlamış bir insan. Yani bu sıralarda jobber gibi davranıyor zaten. Bir anda Money in the Bank maçına eklendi. Drew McIntyre ile aynı anda. Yani Jobber'ların kazanacağını düşünmüyorum şahsen. Sami Zayn ve Sheamus gibi. Yani kazanacağını düşündüğüm son üç kişiye geldik. Tabi daha eklenecekler var. Ama şu an buradakileri konuşuyoruz. Omos, Drew McIntyre, Seth Rollins. Burada favori insanların Seth Rollins. Ama benim değil. Benim burada favorim Drew McIntyre. Geleceğim oraya sonra. Omos'tan devam edelim. Omos'un kazanma ihtimali de çok yüksek ama belki mantık çerçevesi içinde düşünürsek, biliyorsunuz Omos'un boyunu zaten. Merdiven, merdivenin ikinci basamağına çıksa bile çantaya rahatlıkla da ulaşabiliyor ve alabiliyor. W W E bu mantığı göz önünde bulundurursa Omos'un kazanma ihtimali çok yüksek. Yani bu boy olayını çok ortaya atarlarsa. Onu maçta göreceğiz yani. Şimdi buradan anlayamayız onu. Ama ben Omos'un kazanacağını düşünmüyorum. Sırf boy faktöründen kazanabilir ama. Eğer o mantıkla ilerlenirse. Sırada kazanacağını düşündüm ama benim Seth Rollins, e, burada kazanacağını düşündüğüm kişi değil ama kazanacağını düşündüğüm ikinci kişi. Seth Rollins, Drew McIntyre. Seth Rollins'e gelelim. Ya da Drew McIntyre'a gelelim. Drew McIntyre benim Money in the Bank'i kazanacağını düşündüğüm kişi. Evet. Bunu simülasyon videomda da söylemiştim. Eğer izlemediyseniz şimdi buralarda bir yerde link vardır. İzlemeyi unutmayın. Güzel maçlar oldu. Yani, yani gerçeğine yakın olduğunu düşünüyorum. Gerçekte de o tür maçlar olur diye düşünüyorum. Şu son zamanlarda biliyorsunuz gayet iyi yükseltiliyor. Ee, tabii onun prime dönemi pandemi dönemindeydi. Onun için onun adına çok üzülüyorum. Umarım tekrardan yükselir. Es-, e, seyircilerin karşısında prime dönemini tekrardan yaşar umarım. W W E bakalım bunu yapacak mı? Belki onun için zemin hazırlıyorlardır. Money in the Bank'i kazanıp Roman Reigns'e sonra çanta yatırıp belki de yeni Undisputed te-, e, Champion olabilir. Biliyorsunuz bu adam Brock Lesnar'ı yenmiş bir insan. Bu adam Brock Lesnar'ı yenmiş bir insan. O yüzden Roman Reigns'i neden yenmesin? Bir de cash-in yapıyor yani. Normal bir maç da değil. Seth Rollins yani biliyorsunuz tarihin en iyi cash-in'ini yapmıştı WrestleMania otuz birde Brock Lesnar versus Roman Reigns maçında, W W E Championship maçında e, cash-in yaparak son anda karar verilip, e, cash-in yapan Seth Rollins oradan tarihin en iyi cash-in'ini yaparak W W E şampiyonu olmuştu. Şimdi de diyor ki kendisi, neden tarihi tekrardan canlandırmayalım? Neden tarihi tekrardan yapmayalım? Kusura bakmayın, kameram kapandı. Zaten videonun sonuna da gelmiştik. Neyse, e, Seth Rollins'tan bahsetmeye devam edelim. Seth Rollins, e, işte tarihi neden bir daha canlandırmayalım tarzında konuştu. Yani o tarihi bence canlandıramayacak gibi görünüyor. Aynı şeyi bence W W E bir daha yapmaz. Seth Rollins bakalım ama belki de kazanabilir. Bakalım neler olacak göreceğiz. Siz de, e, görüşlerinizi bu videonun altında belirtmeyi unutmayın yorum yaparak. Sizin kazanacağını düşündüğünüz kişileri de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman benden şimdilik bu kadar. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.